Duş al. Bu arada duş almıyorum, evet, 4 aydır. 4 ay mı pardon, 4 gündür. Çünkü durmadan hastaneye gidip geliyorum arkadaşlar bugünlerde. Duş almak için zamanım olmuyor. Hastaneye gitmeseydim de duş almazdım büyük ihtimal. Bu bir bahane değil bence, evet. Nasılım? Kötüyüm. Yani halen kötüyüm. Enfeksiyon geçmedi. Kullandığımız antibiyotikler hiçbir işe yaramadı şu anlık. Bakalım, yine bir hastaneye gittim. Yine bir tahliller yaptırılıyor. Umarım sıkıntı çıkmaz ve artık geçer soktuğum şeyi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Bütün şey gidiyor ya şu şarkı gelince. Ölecek misin abi? Bilmiyorum, belki ölürüm. Ya enfeksiyon var sonuçta. Her şeyi vurabilir yani. Böbrekleri vurabilir, şeyleri vurabilir. Sıkıntı olabilir. Korona değilim ya. Bakteriyel bir virüsle bilmiyorum. Gram bilmiyorum ne olduğunu. Doktorlar da bilmiyor büyük ihtimal ne olduğunu. Bakacağız. Umarım bulurlar ne olduğunu. Bakın, enfeksiyonları saptamak gerçekten zor. Çünkü bin bir çeşit farklı enfeksiyon var. Farklı kültürler var. Farklı bakteri türleri var.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Onları yapmak için test yapıyorsun ama onlar da tam yani kesinlikle geçtiren işler olmuyor yani. O yüzden enfeksiyon kapmak biraz sıkıntılı. Çok fazla, çok fazla farklı şey var gerçekten. Aranızda doktor varsa bu konu hakkında konuşabiliriz kendisiyle. Teşekkürler güzel dilekleriniz için. Teşekkürler. Aranızda hiç böyle acaba ölseydim ne olurdu diye düşünen var mı? Acaba böyle ölseydim ailem nasıl tepki verirdi? Nasıl acaba cenazemde ne olurdu falan, arkadaşlarım ne olurdu? Böyle bir de ben de sosyal medyada böyle biraz büyük birisi olduğum için, yani ego olsun diye söylemiyorum. Ya 800 bin abonem var. Ya bir toplum var en azından. Acaba ölseydim ne olurdu böyle? YouTuber'lar böyle saniye adında video atar mıydı falan böyle. İnsan düşünüyor gerçekten. Tabii düşünmek bir psikolojini bozuyor tabii ki. Ölseydim kimsenin umurunda olmazdı. Vay be. İlla ki olurdu oğlum. İlla ki birilerinin olurdu yani. Yani bu ufak bağlar herkesle kurulabilir, anladın mı? Belki senin cesedini almaya gelen, oradaki seni tanımayan bir insan bile seninle bağ kurabilir ve umurunda olabilir yani. Öyle bir şey yok bence. Herkes birileri için illaki hayatın bir anda değerli olacak ve değerli olmaya devam edecek öldüğünüzde bile. Emin olun. Ama tabii 100 sene geçtikten sonra unutulacaksınız. Öyle bir şey de var belki. <laughs> Onu da unutmamak lazım. Neyse, gelin biraz YouTube videosu izleyelim beraber. Burada yine ben şey açtık buraya. Yayın link odasını. Bakayım oradaki linklere.